Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beyaz lahana ile çok farklı bir gözleme tarifi hazırlıyorum. Yumuşacık dokusu ve muhteşem lezzetiyle sizlerin beğenisini kazanacak. Dilerseniz hemen tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Tarifim için 2 su bardağı ılık su kullanacağım. Su bardağımın ölçüsü 250 mililitredir. Bir paket hazır toz mayayı ılık suyumun içerisine boşaltarak güzelce karıştırıp aktif bir hale gelmesini sağlayalım. Hamurum bu şekilde daha hızlı mayalanacağı için ben hazır maya kullanmak istedim. Dilerseniz instant maya ya da yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Mayayı bir kenarda bekletirken diğer yandan mutfak şefimin içerisine 4 su bardağı un ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı toz şekeri ekliyorum. 15 dakikanın sonunda aktifleşen mayamı da ekleyip yoğurma işlemine geçiyorum. Hafif ele yapışan bir hamur hazırlayacağız. Hamurum kendini tamamen toparladıktan sonra duruma göre çok az un ilavesi yapabiliriz. Benim için 4 su bardağı un yeterli oldu. Sizlere kıvamını daha yakından göstermek istiyorum. Videonun başında da söylediğim gibi hafif ele yapışan bir hamur hazırlıyoruz. Sizler de verdiğim ölçülere sadık kalırsanız aynı sonucu elde etmiş olacaksınız. Tezgahın üzerine çok az miktarda un serperek hamurumu tezgaha boşaltıyorum. Ardından hamuruma silindir şeklini verip sonra mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyorum.
Her videomda olduğu gibi tekrardan hatırlatmak istedim. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Bezelerimin hepsini hazırladım. Şimdi geniş bir tepsiye bolca un serpiyorum ve bezelerimi tepsiye yerleştiriyorum. Daha sonra üzerlerine temiz bir poşet geçirip en az 20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Sizler normal maya kullanırsanız eğer en az 1 saat beklemenizi tavsiye ederim. Dinlenen hamur çok daha güzel açılacaktır. 20 dakikanın sonunda bezelerim mayalanarak 2 katı büyüklüğüne ulaştılar. Tezgaha biraz un serperek ilk bezemi açmaya başlıyorum. Ben mutfakta küçük bir kaza geçirerek elimi kestiğim için hamurlarımı düzgün bir şekilde açamadım. Bu yüzden sizlere de bilgilendirmek istiyorum. İlk önce bezelerimi servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Ardından fazla ununu sirkeleyip temiz bir sofra bezine alarak bekleteceğim. Eğer yeriniz müsait değilse açtığınız hamurun iç malzemesini ekleyip direkt pişirebilirsiniz. Tüm hamurlarım bitene kadar aynı işleme devam edeceğim. Gözlemelerinizi istediğiniz malzemeyle hazırlayabilirsiniz. Benim buzluğumda bol soğanla kavrulmuş beyaz lahanam vardı. Onu değerlendirmek istedim. Biz bu tarifi çok beğeniyoruz. Umarım sizler de denediğinizde memnun kalırsınız. Hamurlarımın hepsini açtım. Şimdi hamurun alt yarısına bir kaşık kavrulmuş beyaz lahanadan ekliyorum.
Ve hamurumu üzerine kapatıyorum. Kenarları açılmaması için parmak uçlarımla güzelce bastırarak gözlememi kenara alıyorum. Tüm hamurlarıma aynı işlemi yapmaya devam edeceğim. Gözlemelerim artık pişmek için hazır. Önceden yağsız teflon tavayı yüksek ateşte güzelce ısıtıyorum. Ardından 2 adet gözlememi tavaya alıyorum. Altı ve üstü güzelce kızarana kadar pişireceğim. Pişen gözlemelerin üzerine tereyağı sürerek servis tabağına alabilirsiniz. Tüm hamurlarım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Hazırlaması biraz teferruatlı gibi gözükse de gözünüzü korkutmasın. Oldukça kolay ve çok güzel bir tarif. Yaşadığım talihsiz kazadan ötürü tarifimi sizlere çok özenli çekemedim. Bu yüzden hepinizden özür diliyorum. Beni kırmayıp videomu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. YouTube'da daha önce bu tarifi hiç görmedim. Bir Karadenizli olarak kış aylarında bizlerin olmazsa olmazıdır. Umarım sizler de bu tarifimi beğenir ve denersiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Kıymetli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.